Birleşmiş Milletler'e bağlı örgütler. Gıda ve Tarım Örgütü, dünyada gıda güvenliğini sağlamak, tarımı geliştirmek ve kırsal bölgelerdeki insanların yaşam koşullarını iyileştirmek için çalışır. Birleşmiş Milletler İnsan Yerleşimleri Merkezi, daha iyi şehirler ve insan yerleşimleri oluşturmak için çalışır. Konu, barınma, kentsel planlama ve afet risklerinin azaltılması gibi alanları kapsar. IBRD Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası, gelişmekte olan ülkelere ekonomik kalkınma için kredi ve diğer destekler sağlar. Uluslararası Çalışma Örgütü, adil çalışma koşulları, sosyal güvenlik ve işsizlik gibi konularda uluslararası standartlar belirler ve bu standartların uygulanmasını teşvik eder. IMF, Uluslararası Para Fonu, uluslararası para sistemini denetler, üye ülkelere ekonomik danışmanlık verir ve finansal krizlerde destek sağlar. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Teşkilatı, eğitim, bilim, kültür ve iletişim alanlarında uluslararası işbirliğini teşvik eder. Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu, dünyadaki tüm çocukların hayatta kalmalarını, gelişmelerini ve potansiyellerini gerçekleştirmelerini sağlamak için çalışır. UNHCR Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği, savaş, şiddet veya zulüm nedeniyle ülkelerinden kaçmak zorunda kalan mültecilere koruma ve yardım sağlar. UNEP Birleşmiş Milletler Çevre Programı, çevre sorunlarına çözüm bulmak ve sürdürülebilir kalkınmayı desteklemek için çalışır. Birleşmiş Milletler Filistin Mültecilerine Yardım Kurumu, 1948 Arap-İsrail Savaşı'ndan bu yana evlerinden olan Filistin mültecilerine insani yardım sağlar. Dünya Sağlık Örgütü, dünyanın sağlık sorunlarıyla mücadele etmek ve herkes için daha iyi bir sağlık durumu sağlamak için çalışır. 10 soru ve cevap. Birleşmiş Milletler'e bağlı kaç örgüt örneği verilmiştir? Cevap, listede Birleşmiş Milletler'e bağlı 11 örgüt örneği verilmiştir. Hangi konuyla ilgilenir? Cevap, gıda güvenliği, tarım ve kırsal kalkınma konularıyla ilgilenir. Habitat'ın amacı nedir? Cevap, daha iyi şehirler ve insan yerleşimleri oluşturmak için çalışır. IBRD hangi ülkelere destek sağlar? Cevap, IBRD, genellikle gelişmekte olan ülkelere ekonomik kalkınma için destek sağlar. Hangi konuda uluslararası standartlar belirler? Cevap, çalışma koşulları, sosyal güvenlik ve işsizlik gibi konularda uluslararası standartlar belirler. IMF'nin temel görevi nedir? Cevap, IMF, uluslararası para sistemini denetler ve üye ülkelere ekonomik danışmanlık verir. Hangi alanlarda işbirliği yapar? Cevap, eğitim, bilim, kültür ve iletişim alanlarında uluslararası işbirliği yapar. Hangi yaş grubuna odaklanır? Cevap, dünyadaki tüm çocukların haklarını korumak için çalışır. UNHCR hangi kişilere yardım eder? Cevap, UNHCR, savaş, şiddet veya zulüm nedeniyle ülkelerinden kaçmak zorunda kalan mültecilere yardım eder. Hangi bölgedeki insanlara yardım eder? Cevap, 1948 Arap-İsrail Savaşı'ndan bu yana evleri yok olan Filistin'e.